Selamlar. Karşınıza kütür kütür bir turşu tarifiyle geldim. yüzde yüz garantili bu tarif ile turşu kurmak artık çok kolay. Turşu yapacağınız sebzeleri seçerken sert, taze ve zedelenmemiş olmasına özen gösterin. Sebzeler ne kadar taze ve diri olursa turşunun dayanma süresi de o kadar artar. Sebzeleri güzelce yıkayıp sirkeli suda on on beş dakika beklettikten sonra tekrar yıkayıp iyice süzelim. Havuçların dışını hafifçe kazıyıp istediğimiz şekilde doğrayalım. Yeşil domatesleri ister ikiye ya da dörde bölelim. Biberlerin sap kısımlarını temizleyelim. Bütün malzemeleri hazır edince rahatça karıştırabileceğimiz büyükçe bir kaba alıp turşunun salamura suyunu hazırlayalım. Her bir litre içme suyu için üç yemek kaşığı kaya tuzu. Mutlaka tuz olarak iri kaya tuzu kullanın. Çünkü rafine ince tuz turşunun kısa zamanda yumuşamasına neden olur. Suyun içerisine bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu, bir su bardağı sirke eklenir ve iyice eriyene kadar karıştırılır. Hazırladığımız salamura suyunun malzemelerin üzerine dökülür. Karıştırma kabın yarısına gelecek şekilde de salamura suyu eklenir. Her bir litre için üç yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu, bir su bardağı sirke hazırlanır. Malzemeler iyice karıştırılır ve dinlenmeye bırakılır. Her yarım saatte bir salamura suyu ve malzemeler karıştırılır. iki üç saat sonra malzemeler hem hafifçe yumuşar hem de gazı çıkar. Her karıştırmadan önce mutlaka ellerinizi sabunlu suyla yıkamayı unutmayın. Kaynamış su ile steril ettiğimiz kavanozlara on on beş adet nohut ekleyelim. Nohut turşunun daha hızlı ekşimesini sağlar. Her bir kavanoza bolca sarımsak ekleyelim. Turşu malzemelerini kavanoza doldururken hafifçe ezmeden yerleştirelim. Sebzeleri kavanozlara doldurunca salamura suyunu ekleyelim ve on beş dakika o şekilde bekletelim. Tamamen gazı çıkan turşunun üzerine isteğe bağlı olarak kereviz sapı, maydanoz, dereotu, üzüm yaprağı ya da koruk konulabilir. Malzemeler mutlaka suyun altında kalmalıdır. Bunun için videoda gördüğünüz aparatlar ya da çöp şiş kullanabilirsiniz. Malzemeler suyun üzerinde olursa barlanma ya da küflenme oluşabilir. Kavanozun kapaklarını sıkı sıkı kapatın ve ekşimesi için on sekiz yirmi derece sıcaklıkta karanlık bir yerde üç dört hafta bekletin. Bu süre zarfında kapağını hiç açmayın. Turşunun kesinlikle hava almaması gerekir. Eğer hava alırsa yumuşama yapabilir, hatta bozulabilir. Destek için beğeni, yorum ve kaydetmeyi unutmayalım.